Merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Kediye yemek atıyorum.
Tamam, hadi ver bakalım aşkım.
Yemiş yemin.
Bakalım. Hadi kedicik, mama.
Mama.
Ne veriyorsun?
Mama da. Çabuk.
Tavuk mu veriyorsun?
Evet. Et veriyorum et.
Aferin. Aferin. Sen ne zaman yiyeceksin?
Ben, ben yedim yemeğimi çoktan.
Sen ne yedin?
Yumurta.
Yumurta. Hmm. Seni kedi ısırmıştı ama değil mi Niloş geçen gün?
Tırmaladım.
Evet. Sonra ne oldu?
Aşı oldum.
Evet, kaç tane?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yok artık. Hii, bayağı olmuşsun. Peki geçmiş olsun sana Nil.
Daha lazım.
<laughs> Sağ olasın. Hadi at aşağıya bir tane daha.
Bakalım yemiş mi? Ana yemiş bitirmiş.
Bakalım. Yemiş yemiş hadi. At aşağıya. Pis, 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 pis. Miau, çok tatlısın.
Gel açalım.
Hadi. Gel bakalım sen.
Hoppa.
Ay tipe bak ya, yerim senin tipini.
Kedi, kedi yapsın anne. Orada bir tane kedi var. Bir tane daha kedi gelseydi ee, ona da atardık.
Hadi mamayı ham yap, mamayı. Evet.
İkisini de atardık. Bu
Evet ama hepsini atma, tamam mı aşağıya? Bitirdikçe at kızım, tamam mı?
Bak.
İyi ki bitirdikçe at dedim sana.
Onu da ye, onu da ye, onu da.
Yiyor. Bekle, yiyecek.
Bak.
Nilcim, teşekkür ediyoruz sana. Kediciyi beslediğin için.
Baksana şu göbeği şişmiş.
Evet. Seni ısırdılar ama yine de onu sevmekten vazgeçmiyorsun. Aferin sana Nil.
Anne çek kolunu, yemeğine batar.
Yok, batmaz.
Bir tane daha mı yedi?
At bakalım.
Acıkmış.
Çok acıkmış değil mi?
Bak şu küçükleri verelim.
Tamam, ver bakalım.
Midesini kadar başka.
Evet, çünkü o da zaten küçük. Pişt, aslancık.
<laughs> Korktu.
<laughs>
Yemiyor kız.
Nil. Görüşürüz. Kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Seni seviyorum. I love you.
I love you.
I love you baby.
Vay.
Tamam, yavaş yavaş at ama. Yavaş yavaş.
Niye?
Tamam mı? Yavaş yavaş at. Orada biriktirme. Yedikçe at, tamam mı? Bitirdikçe at.